Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu basit ama çok güçlü. Sadece sen, kendini kurtarabilirsin. Peki, gerçekten ne bekliyorsun? Birinin seni kurtarmasını mı? Geçmişte neler olduysa oldu. Ama geleceğini hala sen yazabilirsin. Hayatta herkesin bir çıkmazı olur. Kimse seni tam olarak anlamayabilir. Kimse senin içindeki sessiz çığlıkları duymayabilir. Ama önemli olan bu değil. Çünkü gerçek şu, sadece sen, kendini kurtarabilirsin. Kimse senin yerine sabah erken kalkmaz. Kimse senin yerine hedeflerin için savaşmaz. Ve kimse, senin yerine hayatını değiştirmez. Kendine şu soruyu sor. Gerçekten ne istiyorum? İşte o cevabı bulduğun an, ilk adımı atma zamanı gelmiş demektir. Yol zor olabilir. İnsanlar inanmayabilir. Bazen sen bile kendinden şüphe edebilirsin. Ama unutma, kendi savaşını kazanırsan, her şeyi kazanırsın. Kimsenin onayına ihtiyacın yok. Sadece inanmaya ve başlamaya ihtiyacın var. Unutma, seni senin dışında kimse kurtaramaz. Ama bu kötü bir haber değil. Çünkü bu, seni özgür kılan bir gerçek. Eğer bu video sana ilham verdiyse, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendin için, bugünden başla. Bu senin hayatın. Kimse senin hayallerini senin kadar hissedemez. Kimse senin acılarını senin gibi taşıyamaz. Unutma, kimse senin yerine bu yolu yürümeyecek. Çünkü sadece sen, kendini kurtarabilirsin.